İddiaya göre Çevre ve Şehircilik Bakanlığı uygun değil raporu verdi. Buna rağmen Cebeci sahasına yüz seksen beş milyon ton kaçak hafriyat döküldü. Hem orman alanlarına zarar verildi hem de milyarlarca liralık kamu zararına yol açıldığı öne sürüldü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik hazırlanan iddianamede kaçak hafriyat iddiaları da büyük yer tutuyor. İddianamede örgüt yöneticilerinden firari şüpheli Murat Gülibrahimoğlu ve İbrahim Bülbüllü tarafından Cebeci bölgesindeki birçok maden sahasının farklı yollarla alınarak bölgede hakimiyet sağlandığı anlatıldı. İ B B'ye bağlı İstaç şirketini saf dışı bırakarak haksız kazanç elde ettikleri öne sürüldü.
Güney Cebeci ve Kuzey Cebeci alanlarına kaçak hafriyat dökümü yaptırılarak maden sahalarına ve orman alanlarına zarar verdikleri, döküm fiyatlarının fahiş bir şekilde arttırıldığı, maden sahasında usulsüz fişlerin kesildiği, birçok firma tarafından kesilen usulsüz faturalar üzerinden paralar temin edildiği ve söz konusu paraların aracı şahıslar vasıtasıyla sisteme aktarıldığı, bir kısmının şahsi zenginleşmede kullanıldığı, bir kısmının ise yurt dışına kaçırıldığı değerlendirilmiştir.
Savcılık, Cebeci döküm alanına ilişkin iddialar üzerine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan rapor istedi. yirmi iki Eylül'de savcılığa ulaşan raporda bakanlık, İ B B'nin izinsiz hafriyat döktüğü bölgenin Alibeyköy Havza Koruma Kuşağı içerisinde yer aldığı hatırlatıldı. Sağlık açısından oluşabilecek riskler belirtildi. Bu raporda savcılığın iddianamesinde yer aldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na göre toplam iki yüz altmış milyon tonluk maden alanı bilinçsiz dökülen hafriyat nedeniyle on beş yirmi milyon tona daraldı. Bölgeye toplam yüz seksen beş milyon ton kaçak hafriyat döküldüğü, şüphelilerin bölgedeki kaçak hafriyat nedeniyle seksen milyar liralık kamu zararına yol açtığı öne sürüldü. Normalde İstaç'a gitmesi gerekirken elde edilen suç gelirinin ise otuz bir milyar lira olduğu iddia ediliyor.